Herkese merhaba, ben Kubilay. Bu videoda Project Euler'in dördüncü problemini çözeceğiz. Dördüncü problem bizden iki tane 3 basamaklı sayının çarpımı olacak şekilde en büyük palindrom sayıyı istiyor. Palindrom sayıya burada örnek vermiş. 9009. Baştan ve sondan aynı olan sayılara palindrom sayı diyoruz. 9009'da iki basamaklı sayıların çarpımı olacak şekilde en büyük palindrom sayıymış. Öncelikle ben bu problemi Python'la tek satırda halledebiliyorum. O yüzden ilk önce print yazdım ve max komutunu, fonksiyonunu kullandım. Max fonksiyonu bir listenin maksimumunu veriyordu, maksimum değerini veriyordu. O yüzden ben bir liste açtım ve bu listeyi de tek satırda liste comprehension'la kullanarak listemi oluşturacağım. İlk önce i ve j değişkenlerimi çarpıyorum. Ama bu i ve j değişkenlerimse for i in range diyerek hangi range içinde, hangi liste içinde olduğunu yazmam lazım. Benden 3 basamaklı sayıları istiyor. O yüzden 100 ile 1000 arasında olacak i ve aynı şekilde for j in range 100 ve 1000 dedim. 100 ile 1000 arasındaki bütün sayıları çarpmış oluyor şu anda. Ancak ben palindromları istiyorum. Palindromlar ise baştan ve sondan okunuşları aynı olan sayılardı. O yüzden ben sayılarımı ters çevirmek istiyorum. Ters çevirmek içinse bunları string'e çevirmem lazım. String yapmam lazım. O yüzden string komutunu kullanıyorum. Ondan önce if yazalım. Koşulumuzu yazmak için. If string i çarpı j eşit eşittir string i çarpı j'nin tersten okunuşu. Yani listeme aldım. Sıfırdan başladım. Sıfıra kadar gittim. Ama benim step'im eksi 1 olduğu için tersten okuyacak. Eğer benim çarpımım kendi çarpımının tersine eşitse bana buraya i çarpı j'yi listenin içine koyacak. Ve sonrasında max'ını alacağım ve sonrasında da yazdıracağım ekrana. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 906.609 sayısı geldi. Ben bunu daha öncesinde kontrol etmiştim ve sonucumuz doğru. Sonraki problemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.